Bisiklet kimin abi?
Vay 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 vay.
Ay ben, ben dedim ama sarmasından dedim demin. Demin sarmasından belliydi öyle. Zorluyordu.
İyi de çıkıyor ya. Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. yetmiş beş aha yüz elli ben borçlandım.
<clears throat> Bu da meşhur anemon. Keçiköy.
Biraz bekledim.
Biraz sonra bisikletle hareket edeceğim için e, sarsıntılar olursa hoş görün. Şu anda bisikleti takıyorum. Akın sen de adamsın. Canlı yayından batarsak canlı yayından battı diye anons yaparsınız.
Beni tutma, balığa benzemiyorum. Var mı balık?
Daha yeni geldim.
İyi, hadi rastgele. Bakalım kimleri göreceğiz. Tıraça kadar var ama. İyi.
He, var var, idare eder ya.
İyi, rastgele.
Sağ ol abi.
Çıkıyor mu bari?
Daha yeni başladı abi.
Hmm. Beni yakalama aman. Aman beni yakalama.
Adam bir aydır yani at, atası.
Sade istavrit mi çıkıyor ya?
He, başka yok.
Hmm. Bakalım tanıdık kimlere rastlayacağız. Ama beni yakalıyordu. Yok, balığa benzesem bir şey değil de. Kaç tane geliyor bak. O o o bir dakika, güzel. Evet, bu yurttaşın elinde bir balık. Kolay gelsin. Bu da yeni balıkçı mı?
Aynen öyle abi.
Hmm, adı ne?
Bahadır.
Bahadır. Aman dikkat et Bahadır. Bir kefal mı yakaladınız? Şu yanda bir şey var. Hmm. Ne o? İstavrit. Bahadır hoşça kal. Üşütme, dikkat et rüzgarda. Kıymetli Müslümanlar.
Yakışmış telefon buraya.
Oku, okumadan vergi almıyoruz. Merhaba. Var mı bari bir şey?
Şu anlık yok, yeni geldik zaten. Ama çıkar istavrit var şu an.
Aptal balık galiba. İyi.
Biraz. Sen ne yapıyorsun, iyisin abi?
İyi, ne yapayım? Canlı yayın yapıyoruz şu anda da.
Farkındayım, takipteyiz yani.
Hı. Ne yapalım, ordunun bakalım daha mı iyi olacak, daha mı ne olacağını bilmiyoruz.
Zamanla göreceğiz.
Evet. En azından inşallah iyi olur. Şu binalar gibi olmaz bir şey.
Ya burası zaten başlı başına bir çirkinlik oldu biliyorsun.
Hı.
Şehrin tepeleri görünmüyor daha artık.
Evet ya. Silüet diye bir şey kalmadı.
Şuraya bak.
Evet.
Şehrin komplesi kaybettik. Bugün yarın Boztepe'yi de kaybedebiliriz gibi geliyor bana böyle giderse.
Bakalım, uğraşacağız.
Yani
Evet. Teleferiği kapattırırsak Boztepe'yi kurtarırız. Yoksa yandık. Ben yine saçmalıyorum ya. Böyle diyecekler.
o da, o da biraz zor ama Saçmaladığının arkasında bir şey çıkıyor ya.
Evet. Teleferik iptal edilmedikçe
Man, mantık, man, mantık ottan arkası var ya. Bu kadar ulaşım basit olduktan sonra herkes oraya çıkmak isteyecektir yani.
ya bu biçimde çıkmak kötü. Hadi rastgele, kolay gelsin. Güzel.
Şimdi gelen adam şimdi gelmezse deli derler.
Sohbetten vergi almıyor. Burada siz oturmuşsunuz ama.
Yo, vergiyi biz kesiyoruz zaten.
Eyvah.
He. Biraz sonra biraz sonra başlayacağım.
Canlı yayın yapıyoruz da son canlı yayın. He?
Biraz sonra başlayacağım toplamaya.
Oo, iyi rastgele.
<laughs> Eyvallah.
Ne çıkacak sade istavrit.
Zaten altıdan sonra, altı buçuktan sonra vurmaya başlıyor. Yarım saat vursa yetiyor vatandaşa.
He.
Orada zevkini yapıyor.
Evet. Bizi
İstavrit'ten başka bir şey yok. Şurada da leşe kefal alıyorlar.
ha, aşağıdan mı?
Orada, şurada.
Peki, kolay gelsin, rastgele. Evet, rıhtım hepimiz için çok önemli. Bakın, rastgele var mı bir şey?
Yok ya. Yok.
Sigarayı tutmuşsun. Başka hiç istavrit mistavrit yok mu?
Yok yok.
Hadi rastgele, kolay gelsin. Rastgele kolay gelsin.
İki tanesinin nasıl şeyine baksana. Serpil'e. Yukarı doğru çek onu.
Sayın Bayan kolay gelsin. Rastgele var mı bari bir şey?
Gel işte.
Bakayım, o kendi kadar tıraça gibi bir şey. Başka var mı?
Yok sadece.
Oo, bir tane daha. O ne? Gümüş balığı mı? Bakayım. Dur. Hmm, adı ne o? Ha, gümüş balığı, evet. Hmm. Akşam altıdan sonra vuruyormuş diyorlar. Peki size kolay gelsin. Rastgele. Oo, bu yurttaşın adı ne? Ne? Rok.
Roz.
Yaşlı biriyle konuşunca kulaklarının ağır işittiğini hesap edin. Ne cinsi bu, av köpeği mi?
İngiliz seteri. İngiliz seteri.
Neyse, ben o Arapçayı anlayamadım. Ben kurt köpeğinden başka tanımıyorum.
Av köpeği. Av köpeği.
Hmm, peki. Kolay gelsin. Anemon denilen cinayet örgütü demeyeceğim. Çünkü kent cinayetlerinde bu tür binalar yapılıyor. Kabahat binayı yapan da değil, onu oraya kondurtan da bence. Onun için hiçbir zaman o vali ve o belediye başkanını unutmayacağız. Şu anda canlı yayını kaç kişi seyrediyor bilmiyorum ama e, sahilde dolgu düzenlemesi yapılan yere doğru Mıstık var ya. Tanrı seni korusun ve kapsamaya da alsın bari. Ne hayrola? İyi, görüşürüz. Canlı yayındayım da. Hadi. Selam söyle Sabri Usta.
Oradan bayağı almış.
Bu arada yayın devam ediyor mu? Evet.
Yapmana gerek yok. Biliyorsun ne
Rıhtıma girerken bilet kesiyorlar, haberiniz olsun.
Ne bileti?
Rıhtıma giriş bileti.
Ha öyle diyor.
Ya üç lira.
Ben bilmiyorum.
Güzel. Zengin desene.
Tabii canım, gönlü zengin. Cebi olmasa da gönlü zengin.
Olsun.
<laughs>
Hmm. Kaça kiralıyorsunuz bisikletleri? Delikanlı. Kaç? Kaç para kirası? üç lira. Hmm. Peki hadi kolay gelsin. Biraz sonra kıyı dolgu alanına geçiyoruz.
Burası daha önce İskele Bahçe'ydi.
Allah aşkına.
Benim dayım da öyle daha Mustafa dayım da öyle.
Az daha bekletirsen otopark alırlar.
Buraya mı? <laughs>
Hakan abi.
Dışarı hayatını bilmiyorum. O iş hayatını göz
O gün teknoloji bir numara.
He, seni takip edeyim dedim bak.
Aa, beni mi?
Canlı yayına geçmişsin ha.
<laughs> Evet ya. İl dışında, yurt dışında yurttaşlara.
He, ne haber, iyisin?
İyiyim, bir yaramazlık yok. Sen iyisin.
İyi abi. Takip edeyim seni ama atayım böyle şeyler ha.
Tamam. Hadi gör. Nasıl buldun burayı?
İyi abi, yapılan güzel olur abi.
Bina yapılırsa ne diyeceğim?
Bina mı?
Yani binalar falan olacak diye itiraz ediyorlar.
Ne, ne yapacak? Yeme içmeyle?
Yani buralar böyle kalsın mı yoksa bina falan yapacak mı?
Yok abi, ne binası ya? Bina olmaz abi.
Anladım.
Şimdi buraya ne dediler? Yürüyüş alanı, koşu alanı dediler değil mi?
Evet.
Çünkü yazın buranın abi dört yüz bin olur şu merkez. Bisiklet üzerimize geliyor abi, yürüyemeyiz ki.
Hı.
Hiç olmazsa yapılan her şey güzel olur.
Tamam.
Ben bildim bileli çocuktan beri yanlış anlama, yapılanın partisi olmaz.
Yok. Yok.
Bak mesela Seyit Teleferiği yaptı, Allah razı olsun. Herkes ne diyor, Allah razı olsun.
Evet.
Orduya artı getiriyor. Herkes bir eser bıraksın ya.
Tamam.
Yapsın da abi. Hizmet gelsin yani.
Tamam. Hadi.
Ama o senin dediğin gibi bina bina yapılır, oyunda işler hikaye.
Tamam.
He, sen de iyi canlı yayına geçtin.
He can.
İyi abi.
Kocaman rıhtıma girişte para alacağız ona göre ha.
Vallahi mı? Öyle mi çıktı?
Ee, hayır.
Ben her zaman gidiyorum. Kimse bir şey hesap sormuyor.
Ha. Neyse seni unutuyorlar demek.
Ya sen bak araya gir.
<laughs> Tamam.
Ha.
Hadi görüşürüz olsun. Hı. Evet, kıyı düzenlemesi adı altında dolguya hiç yorum yapmıyorum. Çünkü yapılan iş şu anda görünüyor. Biraz sonra tamamıyla dolgunun ne olduğunu daha önce izlememiş arkadaşlara göstereceğim.
Sen de resmi oldu.
Niye yapılmış şey ya?
Ne oldu Linka? Linda'ya kanka mı geldi?
Aha.
Bunun adı ne?
Onun adı da Joker.
Joker. Hmm.
Evet.
Hadi iyi gezmeler.
Yukarıya merdivenlerden serbest.
Kıyı düzenleme bu bölgede. Karşıda gördüğünüz kepçe, bir arka planda görünen yer, çocuklar geziyorlar. Orası dolgu yapılan yer. Daha önce beton park vardı. Şurada. Şimdi bir park, farklı bir park var ve çocuklar oynuyorlar. Merhaba.
Abi ne haber? Kolay gelsin.
Ne yapalım? Geziyoruz.
Ne yapıyorsun? Şey mi çekiyor?
Ha.
<laughs>
Ne yapalım ya? Çağ değişti, modernleşti.
Ha, ta, ta, takip ediyorum seni.
Artık böyle canlı yayınlarla, evet, canlı yayınlarla yine televizyon akşamlar çok.
Ha, doğru söylüyorsun. Her an her şey çıkabiliyor.
Tabii canım. Peki görüşürüz.
Kolay gelsin abicim. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin size de. Evet. Olay bu. Yani şu gördüğümüz alan, doldurulan alan şu. Yanından geçmeye çalışacağım. Tabii bana diyecekler ki çimleri eziyor ayı bisikletle. Ama durum bu.
Harun Metin Marmaris'e gitmiş. Onun için yok. Daha sonra canlı yayını izleyecek arkadaşlarımız için durum bu merkezde. Bana sorarsanız karşı mısınız? Evet. Çünkü bu kayalara karşıyım. Granit olmadığını söylüyorlar. Biraz dayanıksız diye, hepsi bu. Evet, şimdi limona mı gitsek, Getto'ya mı? Evet, canlı yayını bitiriyoruz. Hoşça kalın.